Evet, merhaba millet. Demin aslında bir video attım. Ama şu an ciddi anlamda en çok, şu ekranı büyüteyim. En çok izlenmesini istediğim, arzu ettiğim videomu çekiyorum. Şu an tarihi bana şahitlik ediyoruz. Akademik bir tavsiyede bulunacağım. Genç kardeşlerime, arkadaşlarıma, neyse işte. Sakın, kesinlikle %100 İngilizce bir bölüm yazmayın. Bak, tekrar diyorum. Sakın %100 İngilizce bir bölüm yazmayın. Hasan İster'den ricamdır. Bu küçük öğütü, küçük naçizane bir tavsiyeyi insanlarla paylaşın. %100 İngilizce bölüm saygısızlıktır, haysiyetsizliktir yani. Yani mesele zaten kesinlikle şey falan değil. Hani bunu dememin sebebi. Ya işte hani İngilizceyi çok iyi bilmiyor musun vesaire vesaire. Hayır. İngilizce de mükemmel de değilim. Kendime %100 de güvenmiyorum. O ayrı mesele. Sen kimsenin de güvendiğini düşünmüyorum. Mesele de bu zaten aslında. Size karşıdaki taraf İngilizce aktarıyor ve o İngilizce'deki beceriksizliğinden kaynaklı bir sıkıntı söz konusu. Yani özellikle benim bölümüm mesela petrol ve doğalgaz mühendisliği hani çok fazla nasıl diyeyim böyle okuma okuma. Hani mesela şey gibi değil. Bir matematik bölümü gibi olmayacaktır. Çünkü matematik derslerinde hani matematik dili başka bir dil olduğu için en azından temelde tabii belki onun da böyle çok yazılı, kuramlı böyle şey dersleri vardır. Hani ben direkt şeyi bilemem. Bütün hangi dersleri alırlar bilemem ama genel olarak matematiğin daha çok böyle karşı tarafın İngilizcesi olmasa bile hani sembolik bir dili olduğu için daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Ya da ne bileyim işte kimyanın falan yani. Ama bizim dersimiz, benim bölümüm özellikle yani genel olarak ya yani %100 İngilizce yazmayın. Gitmeyin. Bunu kendinize yapmayın yani. Bu kadardı.